Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alper arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün sizlerle birlikte tekrardan arkadaşlar efsane bir yere gideceğiz. Herobrine'in olduğuna inandığımız ve benim kesinlikle tuzak olduğunu düşündüğüm bir yere gidip gitmememizi sormuştuk. Ve yorumlarda herkes gidin demiş. Bebişler, hoş geldiniz bu arada.
Hmm.
Bu ne lan böyle?
Hoş bulduk.
A- asılacağız mı biz buraya?
Tuzak varsa sen. Tuzak varsa sen git.
Yok abi alsın bir. Herobrine gelsin de kafamızı buraya soksun diye yaptım.
Herobrine gelip kafamızı niye buraya soksun Allah rızası için. Neyse arkadaşlar, bu arada şu anda ekranda Sakar bir yorumlara çıkarsın bakayım.
Ben ne bileyim.
Sakar kanka yorumları çıkar. Arkadaşlar bu şekilde yorum atarak ekranda sizler de isminizi çıkartabilirsiniz. Sıra şimdi fakir bebekte, fakirde. Lan yanıyorum. Allah, kim yaktı beni? Kim yaktı beni?
Fakir.
Fakir niye yaktın beni?
Ne? Ben yeni geldim. Yalan söylüyorum.
Lan sen yaktın. Çekil lan. <laughs> Fakir. Fakir aboneleri çıkart kanki. Abonelerin ismini çıkart ekranda.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar bu şekilde sizler de abone olarak kanalımıza ekranda isminizi çıkartabilirsiniz. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. Hazır mısınız? Tek sorun bu.
Hayır.
Değilim.
Şimdi bak, geçen bölüm siz korkmuyorum dediniz. O zaman önden siz gideceksiniz.
Ben korktum.
Mantıklı.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam fakir.
Ben geldim.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Fakir koş. Hadi bakayım.
Dın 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 dın
Koydum koydum koydum.
Arkadaşlar bu arada gündüz
dın.
Nereye gidiyorsun?
çok korkmuyorum. Hadi bakayım.
Dın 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 dın
Bu arada
Bir kere vuracağım
dın.
Ender Pearl atmayın.
Herobrine.
Ender Pearl atmayın. Düz bir yol çekin. Hepimiz birlikte gidelim. Aynen, çek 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 çek, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Lan beni burada bırakmayın ya. Allah Allah.
<laughs>
Ulan o evde ne olabilir ki ya?
Abi Ender Pearl atalım mı?
Gelmiyor.
Ender Pearl.
Atalım.
Atalım ya. Attım mı?
At fakir sen de.
Abi ben geliyorum.
Dur lan, göremiyorum ben sizi, bir dakika dur.
Dur dur bekle bekle.
Göremiyorum ben sizi, dur göremiyorum. Bekle, girme, bekle, girmeyin.
Gel gel sen de.
Atla atla. Ender Pearl atla.
Dur bekle, geliyorum.
Hadi sana ya.
Aa oğlan evde elmas filan var herhalde ha.
Lan lan.
Ya. Ya dedim değil mi size? Aferin size. Dedim değil mi size?
Hani elmas vardı içeride, yalancı.
Ne bileyim oğlum, elmas vardır diye dedim. Ne ki burası lan?
Nasıl bak?
Bay bay, ben öbür yere gidiyorum.
Ben de geldim. Ben de geldim, ben de geldim.
<laughs> Allah belanı vermesin. Hayır, düştüm lan. Abi şaka gibi.
Biz yol çekiyoruz, gel fakir.
Bu arada ben oraya gitmiyorum.
Gidelim.
Orası He...
Korsanlı yere gidelim. Korsanlı yere.
Orası Herobrine'in yeri. Ben gelmiyorum.
Gel gel, biz korkan, korsan gemisine gidelim gel.
Ya. Evet, korsan gemisine.
Lan beni yalnız bırakmayın ya. Arkadaşlar vallahi gideceğim ben de.
<laughs>
<laughs> Ben normalde gitmezdim. Bak dedim ama dün dedim ben ya. Ben orada bir şey olduğuna inanıyordum abi. Gördünüz mü Metik'te?
Ben abi almaya gidiyorum, sen yürü git.
Ben geliyorum geliyorum. Gelmenize gerek yok. Yalnız yağmur yine bastırdı. Lan bu da hep video çekeceğimiz zaman oluyor. Ben anlamadım bu işi.
Abi ben korsan gemisine geldim.
Ne var gemide? Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin. Buradan buraya gideceğiz arkadaşlar. Oradan lavlı yere gideceğiz. Hop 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 hop. Hoppa tutsun.
İki ses buldum, boş.
Bir tane apple yiyelim. Güzel. Tamam bekleyin ya, az kaldı, geliyorum ben de. Şimdi buradan.
Abi bunların hepsi boş.
Boş mu?
He.
<laughs> Daha önce orayı almış. <gasps> Bu ne lan?
Oha.
Oh geber.
<laughs>
Ne oldu?
Bir şey yok ya.
Kesin bir şey buldunuz değil mi lan?
Geldim, ben de geldim. Hadi bana ver.
<laughs> Fakir buluşuruz.
Bana ver, bana ver.
Lan neyi bölüşüyorsunuz?
Paylaşırız paylaşırız.
Hayır. Arkamdan iskeletler ok atmasın lütfen lütfen lütfen.
Geldim, geldim, neredesin?
Ah.
Fakir gel aşağıya gel aşağıya. otuz tane ses var orada.
Kaç tane var?
otuz tane mi?
otuz tane ses var. Koş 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 koş.
Yani.
Lan beni bekleyin ya. Lan bir sürü canavar var. Allah git.
Abi bekleme dedi.
Lan. Aa lan şey, fakirin kedisi büyümüş lan. Oha. Fakir kedim büyümüş.
Kedi.
Vallahi kedim büyümüş.
Kedi fakir.
Allah Allah Allah. Allah. Geber.
Oha.
Abi gemide yaşayak mı bu? Bizim evden güzel.
Bir dakika lan, ne gemisi, dur. Tutsun o.
Aminleri.
<gasps> Ben yine öldüm galiba.
Fakir bak ne buldum.
Ölmeyeyim ya lütfen.
Fakir gel baksana bir.
Nerede?
Gel bir.
Nerede ya?
Dererem.
Fakir gel gel.
Ya hadi eve gelin ya, ben sıkıldım. Gezmeyek artık, yeter.
Fakir al bunları.
Eve gelin eve.
Nereden çıktın oraya?
Gel gel al bunları al.
Oraya?
Eve gelin hadi. Şu geber lan. Hop. Şu yağmuru çözmemiz lazım arkadaşlar ya.
Gel gel. Abi trolleyelim, gel gel. Hadi ölelim de eve gidelim.
Gel gel müzik diski alalım. Belki şarkı dinleriz.
Evet.
Müzik diski mi?
Evet.
Getirin bakayım.
Müzik dinleyek.
Ben aldım.
Olabilir aslında.
Ben de aldım.
Ben şimdi ölüyorum. Ölüyorum ben.
Şunlar da buraya.
Gidelim.
Eşya eşya.
Hop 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 hop.
Nerede?
Tamam güzeldir. <clears throat> Tamam. Neredesiniz hani, bekliyorum ben sizi. Bak yağmur bitti ha.
Geldi.
Hop.
Ben aşağı atıyorum.
Ben de.
Yalnız arkadaşlar bu çok güçlü değil mi ya? Oba. Bu arada artık okum sınırsız ha. Kafanıza gözünüze var ya.
Benim sayemde. Benim sayemde.
Kafanıza gözünüze var ya.
Bana ok atamazsın.
Pat.
Abi gel gel.
Pat.
Abi sana bir şey vereceğim, bir şey vereceğim fakirden gizli.
Pat. Pat. Pat.
Ya bana niye atıyorsun ya? Onu ben verdim sana.
Pat. Pat. Pat.
Çaktırma çok ver.
<laughs>
Bak lan sana hediyem var abi.
Ne hediye ne?
Bu, bu, bu.
Bunlar ne? Bu mu lan hediye?
Hayır bak daha var. Bu.
Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle?
Bir tane bu vardı.
Ha bu. Lan lan bak ağzınızı burnunuzu ok savaşım hadi lan. Tamam ok savaş hadi.
Allah!
Pantolonu kırıldı.
Lan öleceğim. Ya.
Donu kırıldı, donu.
<laughs> Ama baby sen golden apple yiyorsun. Hile yapıyorsun.
Golden Apple'ın yok ki abi, canım çok az benim.
Abi donu.
Üç canım var.
Abi donun kırıldı, donun.
Ha, hile yapmayın da sonra.
Abi üç canım var.
Senin donun kırıldı.
Kimin üç canı var?
Benim.
Yalan söyleme.
Vallahi üç canım var.
Lan ölüyorum. Allah yattım. Gel lan buraya. Geberin lan.
<laughs>
<laughs> G G.
Geliyorum oraya.
Ölmedi.
Gelemedi.
Abi ölmedi.
Ölmedin mi? Geliyorum lan.
Ölmedim, ölmedim.
Lan Allah Allah Allah.
Fakir bir kalbim var.
Pardon.
Abi bir kalbim var. Öldüreceğim seni.
<laughs> Lan ay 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 ay. <laughs>
Öldü.
Tamam bak artık kabul edin, bak ben kazandım.
Tamam. Hayır
Dur.
Hayır.
ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım. Tamam yorumlara yazsınlar.
<laughs> Ben kazandım.
Ya cidden ben size bir şey demiyorum ya. Cidden. Tamam. O zaman o zaman artık size açıklamam gereken bir şey var.
Biz kazandık.
Onu da o zaman diğer bölümde açıklayayım. Tamam siz bir evin üçüncü katına çıkın. Buraya gelin. Ben aşağıda bir şey alacağım. Sen de gel fakir. Balkonda beni bekleyin, geliyorum. Balkonda beni bekleyin, geliyorum.
Sen nereye gittin?
Ee, benim sizden bir tane gizli geçitim var.
Nerede?
Ne?
<laughs> Ben buraya başladığımızdan beri sizden bir tane gizli geçit yapmıştım.
Hmm.
Onu sizden sa- saklıyordum yani, haberiniz olsun.
Söyle.
Ve içinde full diamond her şey var içinde.
Yerini söyle. Nerede?
Ejderha nefesi kanı bile var içinde.
Sen
Öldü lan bunu Gizlemiş. Öldür lan bunu.
Gel lan buraya.
Hayır hayır hayır. Tamam durun. Anlaşalım anlaşalım. Hayır anlaşalım.
Anlaşamayız.
Ya anlaşalım durun ama anlaşalım. Bak öleceğim öleceğim. Öleceğim bak. Bak yarım kalbim var.
Bize de göstereceksin.
Tamam bak durun bir.
He.
Öleceğim bak yarım kalbim var. Vallahi yarım kalbim var. Hayır hayır öleceğim, bir kalp bir kalp.
Bize göstereceksen.
Tamam bir dur, bir şey diyeceğim. Ee, yorumlarda manyak psikopat. Patlatma bunları. Yorumlarda yazarlarsa eğer göster diye. Bir tane gizli geçitim var. Onu göstereceğim. Zaten artık bu bölüm sona erecek gibi bir şey. Ve ayrıyetten de size bir sürprizim var. Hep bu anı beklemiştim. Gelin buraya, hediyenizi vereceğim. Gelin buraya. Bak şimdi bugüne kadar siz de hep gezdik, eğlendik işte. Dedim işte ben size işte şu itemi vereceğim falan filan. Sakar hediyeni vereyim mi?
He.
Çok istiyor musun?
Evet.
Ama bak çok güçlü bir şey bu.
Tamam.
Tamam, bu benden sana bir hediye, tamam mı?
Tamam.
Fakir sen de yanına geç kanki. İkinize birden vereyim. İki tane var zaten. O zaman o zaman o zaman artık vermenin zamanı geldi.
Ben şöyle arkamı kollayayım da bu şimdi beni düşürür.
<laughs> Ya ya gel lan buraya. Gel lan buraya. Sakar'ı yine kandırdım arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Za beni bulamazsınız ki. Sensin lan kötü doktor.
Kötü doktor.
Of vurdum. Hop. Pat. Allah Allah. Hadi bay bay. <laughs>
Didn't even get to cross.